EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız 2016 model Jetta 1.4 TSI 125 beygirlik Volkswagen'in ürettiği sevilerek kullanılan motora sahip araçlardan biri. Aracımıza chip tuning işlemi yaptık. EcuFast ekonomi ve performans işlemi yaptık. Aracımız 125 beygirden 150 beygire, 200 Nm torktan 250 Nm torka sağlıklı olarak ulaşıyor. Kullanıcısını performans olarak hayli memnun eden bir araç haline geliyor. Zaten kalkışlar, ara hızlanmalar, alt devirler, işte klimayı açtığımız zamanki bayılmalar, kararsızlıklar ortadan kalkıyor. Artan güç doğru kullanılırsa 100 kilometrede 1 litre kadar yakıt tasarrufu da yapabiliyor. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Bizi tercih ettiği için sağ olsun, ayaklarına sağlık. Siz de bu tür işlemler için eğer aracınızın performansından ve yakıt tüketiminden memnun değilseniz bizimle iletişime geçip bu işlemleri aracınız için siz de yaptırabilirsiniz. İletişim numaramız 543 356 93 51. Adresimiz İpek Yolu'ndaki ikinci el Ayıntap Plaza'nın arka sokağı. Kalender Plaza'nın arka sokağı oluyor. EcuFast Gaziantep, hoşçakalın.